Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir eFootball mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere Mourinho ve Silvestre set paketi hediye edeceğim sizlerden bir kişiye. Yapmanız gereken bu videoyu beğenmek ve Instagram'dan takip etmek arkadaşlar. Yorumlara da Instagram adresinizi yazın arkadaşlar. Hediyeyi bu videodan vereceğim arkadaşlar. Muhakkak yorumlara Instagram adresinizi yazın. Instagram olmayanlar katılamaz. Ee, hediyeyi Instagram'dan vereceğim dostlar. Eğer ki Mourinho ve Silvestre varsa size yüz elli T L'lik kod vereceğim. Haberiniz olsun dostlar. Ee, ben de alayım bakayım bunları, deneyeyim. Evet, Mourinho'yu aldım arkadaşlar. Evet, Mourinho'yu aldım. Memphis Depay, Son Min falan var. Silvestre'yi de alayım. Evet, Silvestre'yi de aldım arkadaşlar. Silvestre'yi de takıma dahil ettim. Gerçekten güzel kart arkadaşlar Silvestre'de. Van Nistelrooy'u da alayım kendime de. Van Nistelrooy'umuz da olsun mu? Oo, yanında Ake, Dumfries ve Weghorst veriyormuş. Evet dostlar, satın alımlarımızı yaptık. Ee, kadromuza ekleyelim. Ee, bir basalım. Bir basımlarımızı yapalım. Şöyle hepsini alalım. Ee, Van Nistelrooy, Ake, Dumfries, Weghorst, Silvestre, Son Heung-min, Depay geldi arkadaşlar. Takımım diyelim, oyun planı. Menajeri değiştirelim. Menajeri Jose Mourinho yapalım. Mourinho'yu yaptık. Ee, takım oyun tarzı hızlı kontratak. Bağlantı oyunu oluyor mu? Bakalım şu dizilişte. Ne istiyor? Ofansif yaratıcı oyun kurucu, ofansif orta saha istiyormuş. Neyse, ilk önce bir şu Van Nistelrooy'la Silvestre'yi basalım arkadaşlar. Seviye antrenmanı. Otomatik bas. Şöyle Costacurta yerine alalım. Oyuncu ilerlemesi tavsiye edilen. Şöyle baktık özelliklerine. Eh yani idare eder. Geldik Van Nistelrooy'a. Hazard da geldi bu arada arkadaşlar. Hazard'ı da basarız. Otomatik şöyle şundan harca biraz. Van Nistelrooy'u da bastık arkadaşlar. Tavsiye edilen de bitiricilik falan güzel. Hızı biraz düşük gibi. Hız basılır buna aslında. Biraz hız basmak gerekiyor ona galiba. Onu da şöyle yedeklere kimin yerine alayım? Şu anda Gilberto Silva yerine alayım. Koyayım şöyle. Tamam, bakalım. Bir bağlantı oyunu yapalım. Bir bağlantı oyunu yapalım. Bakalım kim var? Yaratıcı oyun kurucu olarak. Şöyle filtrele diyelim.
Oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu, ofansif orta saha. Depay var. Aa, Ronaldinho varmış. Tamam, Ronaldinho'yu deneyelim. Bağlantı oyunu. Ronaldinho ne istiyor? Boşluk kollayan sağ kanat, sol kanat. Ha. Boşluk kollayan sağ ve sol kanat istiyormuş. Park Ji-sung var. Park Ji-sung'u deneyelim şöyle. Oyuncu rolleri sağ kanat diyelim. Park Ji-sung'u da verdik arkadaşlar. Bunlar şimdi bağlantı mı oldu? Ne alaka ya? Çok saçma. Keşke forvete verseydik. Forvete verebilseydik daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoda Jose Mourinho'yu aldık. Bağlantı oyununu yaptık. Van Nistelrooy ve Silvestre'yi de bastık arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bir deneriz. Deneme maçı da yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hediyeyi pazar günü canlı yayında sizlere vereceğim dostlar. Bilginiz olsun. Çark çevireceğiz. Çarkta kim çıkarsa yorumlardan ona hediye edeceğim dostlar. Bilginiz olsun. Hediye şartları ise arkadaşlar, videoya like atın, kanalıma abone olun.
Yorumlara da Instagram adresinizi yazın muhakkak arkadaşlar.
Instagram adresini takip edin arkadaşlar. Olay bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.